ne kadar büyük bir okul böyle. Eski okulumuz 17 adımda biterdi. Ben 175. adımdayım hala binaya gelmedik. <laughs> Şu bak ya. Ay ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var? Evet. Komik <laughs> bir şey değil. Üç şey var. <laughs> Hadi Leyla gidelim aldırma şunları. Ev yetmedi. Okul da tımarhane çıktı. Nasılsınız aslanım? Tatil yarım size. Çok iyi görünüyorsunuz. Teşekkürler Burak Bey. Teveccühünüz. Kıvılcım sen de çok iyi görünüyorsun. Nasıl göründüğümden sana ki? Hanımlar merhaba. Siz okulun yeni öğrencileri olmalısınız. Hemen tanışalım. Ben Burak Kocataş. Türkçe öğretmeniyim. Memnun oldum. Ben Selin. Ben de Leyla. Bu da kardeşimiz Nazlı. Memnun oldum. Yeni okulunuzda başarılar. Hayırlı olsun. Teşekkürler. İyi günler Aslı İyi günler. Görüşürüz Burak. Görüşürüz. Cık. Eh tam da tımarhane değilmiş. En kötü tım diyelim. Ay biz susmadınız yola çıktığımızdan beri. Böyle giderse okula da kabul etmeyecekler sizi. Aslı ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ay, ay, dur ben de geleyim de Billur'la derine bir merhaba derim. Siz sakın buradan bir yere kaybolmayın anlaşıldı mı? <laughs> Canım. <Cidim? gülüyor> <laughs> <laughs> Hayatım. <gülüyor> Aslıcığım nasılsın? Ay <laughs> teşekkürler. Ay tatilde neredeydiniz siz? Türk bükünde, bakındım bakındım yoksunuz. Bu sene ala çatıdaydık hayatım. Aa! Vay İrem su. Dövme olayına girmişsin. Geçici dövme. Ama intikamsından yapıldı. Ya, biraz pahalı oluyor ama daha zor çıkıyor. Ya demek öyle. Evet annem her şeyin en güzelini ve en pahalısını bilir. <laughs> Ay, Aslı, baksana düşme. bana. Hayatım konuşuyoruz. Benim kolum daha önemli. Bekleyemez mi Kıvılcım? Hayır bekleyemez. Efendim canım söyle. Heh. Benim acil dövme yaptırmam lazım. Üstelik Hint kınasından olacak. Hayatım ben sana şimdi İstanbul'da Hint kınası yapan dövmeciyi nereden bulacağım? Bak alsın nefesimi tutarım. Boğulurum bak. Ay Yapma, yapma kızım <laughs> aç ağzını. Nefes al. <laughs> hah, hah, böyle nefes al. Tamam tamam yaptırırız dövmeyi. Oje de istiyorum. French. Tamam ona da tamam. Yarın gideceğiz ama tamam. Hayatım yarın benim konken günüm. Daha sonraki gün gitsek. Bak nefesimi tutacağım. Kıvılcım... Kızım yapma güzel. Aç ağzını. Nefes al güzel. Aferin. Aferin canım. İyi. Bir daha beni bağırtma bu kadar. Tamam canım. Kızlar, bu Ozan değil mi? Ay ne kadar yakışıklı mı Ozan benimdir kızlar. Avucunuzu yalarsınız. Nasılsın Ozan? Ozan. Hoş geldiniz. Adım Ozan. Benim de Selin. Bunlar da kardeşlerim Leyla ve Nazlı. Hayrola Ozan, görmeyle alışkanlıkların değişmiş. Ne demek bu Kıvılcım? Besleme kızla ilgi duymaz sen eskiden? Kıvılcım, sen ağzını toplasan iyi olacak. Bırak konuşsun Leyla. Okulumuza yeni gelen arkadaşlar hakkında böyle konuşamazsın Kıvılcım. Çok ayıp. Ayıp falan değil. Onlar bizim evin sığıntıları. Hem fakirler hem de öksüzler. Ayrıca çok çirkinler. Sensin çirkin. Selim, Selim. Kusura bakma Selin. Kıvılcım adına özür dilerim. Önemli değil. Sanırım bu duruma alışmam lazım. Bunu al. Almak güzel gözlerine hiç yakışmıyor. Selin. İyi misin? Kıvılcım, o yanına gittiğin ezikler kim? Onlar mı? Hiç. Üvey babamın başımıza sardı. Üç salak işte. Nasıl yani? Yoksa onlar da mı okulda okuyacak? Bu ne ya? Okulun iyice havası bozuldu. Ben burada daha fazla kalamam valla. Bir aptal olma Dilara. Gitmesi gereken sen değilsin. Onlar zamanı gelince koşarak kaçacaklar bu okulda. Sana her türlü desteğe varız. Kızlar nasıl akıl ettiniz bunu? Hadi verelim. Alın bakalım bu sizin. Hoş geldiniz seviyeniz bulamadım. Teşekkürler. Ne var acaba içinde? Açabilirsiniz. Ay, ay. <gülüyor> <gülüyor> Aa, ne yaptınız yavrum üstünüze başınıza iki dakikada? Şaka şaka. Aa, tebrik ederim Aslı'cığım. Demek hayır işlerine merak saldın ha? Ya mecburen sorma. Ay Ekrem'in uzaktan akraba ağları. <laughs> gidelim de şu hayır işini bitirelim bir an önce. Nakil yaptıracağız veletlere. Hadi Kıvılcım gidelim kızım. Sen git Aslı. Ben biraz da arkadaşlarımla bakıp geçireceğim. Ama Müdüre Hanım'ı görmüş olurdun. Ben zaten çok göreceğim. Hem şu kızların yanında daha fazla durmayayım. Mikrop falan kapacağım. Abla biz hastalandık mı? Aa, yok Nazlıcığım olur mu öyle şey? Biz ruh hastalarının yanına düştük Nazlı. Kendi aranızda konuşup durmayın öyle. Aa, düşün bakalım peşime hadi yürü. Hadi canım görüşürüz bay.